Sevgili seyirciler, Türk güreşinin minderdeki en kariyerli isimlerinden Hamit Kaplan'ın hayatı belgesel oluyor. Belgesel Hamamözü Kaymakamlığı ve Hamamözü Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlandı. TRT arşivinden de faydalanılan belgesel, Kaplan'ın 47. ölüm yıldönümü olan 5 Ocak 2023'te izleyicilerle buluşacak.
Bu siklete iki ayağının üzerinde dengeli duran ve atletik yapı kazandıran bir güreş devidir.
Milli güreşçi Hamit Kaplan, olimpiyat ve dünya şampiyonu. Adını Türk güreş tarihine altın harflerle yazdıran unutulmaz güreşçi.
Hepimizi yetiştiren Pehlivan.
Bundan 47 yıl önce hayata veda eden efsane isim 11 yıllık güreş hayatında sayısız başarılar kazandı.
Yani adil bilmiyorum. Bana göre onları kesti. İnanamadı.
175 kez milli mayoyu giyen Kaplan'ın hayatı “Pehlivan” ismiyle belgesel oluyor.
Çok değil yani, birkaç ay önce köyde bir düğün vardı. O
Kaplan'ın tahta bir bavulla yola çıkıp güreşin zirvesine uzandığı başarı hikayesi gelecek nesillere aktarılacak. Yönetmenliğini Amasya Hamamözü İlçe Özel İdare Müdürü Serdar Çolak'ın üstlendiği belgeselde güreş camiasının önde gelen isimlerinin röportajları bulunuyor.
Şu anda hala bir numara. Puan getirmede, madalyada bir numara.
Kaplan'ın geride bıraktığı fotoğraflar ve kullandığı eşyaların yanı sıra arşivlerde yer alan müsabakalarının görüntüleri de ekrana taşınıyor. TRT arşivinden de faydalanan belgesel, Kaplan'ın 47. ölüm yıl dönümü olan 5 Ocak 2023'te izleyiciyle buluşacak.
Sonradan oturuyor o boşluk işte. Ablama daha çok etkiledi. Ablam 5 yaş daha büyük, tam ergenliğine girmişti. Hani ben biraz daha küçüktüm ama ablamı çok etkiledi. Ama hala boşluk sonuçta bir baba.
Ve parke diyelim.